Gençler herkese merhabalar. Biliyor musun ekibi olarak 5. sınıflar için de yazılı soruları hazırladık. İlk dersimiz Türkçeden başlayalım. Aşağıda verilen sözcüklerin eş anlamlarını yazınız. Eş anlam neydi? Yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdi. Bakalım cevap, yanıt, hatıra, anı, kalp, yürek, doktor, hekim, sağlık, sıhhat, konuk, misafir, kara, siyah. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sözcüklerin zıt anlamlarını yazınız. Zıt anlam neydi? Anlam bakımından birbirinin tam tersi olan sözcüklerdi. Ama bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı değildi. Dikkat ederim. Zor, kolay, kötülük, iyilik, şişman, zayıf, hızlı, yavaş, giriş, çıkış, sağlam, çürük, artı, eksi, ince, kalın şeklinde dikkat edelim. İkinci sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerde yazım kurallarına uygun olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Bakalım. Kitaplarımı masada bıraktım. D'da gençler cümleden çıktığında anlam bozulursa birleşik, bozulmazsa ayrı yazılır. Kitaplarımı masa bıraktım olur mu? Olmaz. Onun için bitişik yazılması gerekiyor. Yanlış yazılmış. Pazartesi okulda matematik sınavım var. Burada bir yanlışlık yok. Doğru. Seneye Adana'ya tatile gideceğim. Gençler Adana özel isimdir, şehir ismidir. Adana nasıl yazılacak? Büyük. Artı özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ya eki ayrılacak. Bu yanlış. Kedim Minnoş'u veterinere götürdüm. Gençler hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Onun için bu yanlış. Minnoş'u bir de gelen eki kesmeyle ayıracağım bu şekilde. Sen de mi bizimle konsere geleceksin? Mi soru edatı kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılmış. Doğru. Cumhuriyet Bayramı büyük bir coşkuyla kutlandı. Gençler, resmi ve dini bayramlar, anma kutlama günleri, özel günlerin her sözcüğü büyük harfle yazılır. Onun için nasıl yazılacak? Cumhuriyet Bayramı şeklinde yazılacak. Üçüncü sorumuza geçiyorum.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan söz sanatlarını bulunuz. Gençler, bu yıl benzetme, kişileştirme ve konuşturma sanatlarını gördünüz. Onunla ilgili örneklere bakalım. Rüzgar sevincinden haykırıp ağlıyordu. Gençler, insan haykırıp ağlar. Rüzgar sevinç yaşamaz. İnsan sevinç yaşar. Onun için burada ne var? Kişileştirme. Akrep ve yelkovan sanki bir yere yetişir gibi koşturup duruyordu. Akrep ve yelkovanın koşturup durması yine nedir? Kişileştirme, insana benzetmiş. Songül yengemin altın gibi bir kalbi var. Songül yengemin kalbini neye benzetti? Altına benzetti. Bakalım. Benzetme. Ozan keçi gibi inatçı bir çocuktur. Ozan'ı neye benzetti? Keçi gibi inatçılığı yönüyle keçiye benzetti gençler. Benzetme. Utanınca yanakları elma gibi kızardı. Elma. Yanaklarını neye benzetti? Kızarması yönüyle elmaya benzetti. Penceremin önündeki papatyalar bana günaydın diyor. Gençler, papatyaların konuşması, günaydın demesi nedir? Konuşturma sanatı. Artı konuşturma sanatının olduğu her yerde kişileştirme de mi var? Evet. Aslan bugün aç kalmamalıyım dedi. Aslan konuşmuş mu insan gibi? Evet, yine konuşturma sanatı var. Buna bağlı olarak da kişileştirme sanatı yapılmış. Tam çiçeği koparacağı sırada papatya, lütfen beni toprağımdan ayırma dedi. Lütfen beni toprağımdan ayırma. Papatya konuşmuş. Yine konuşturma ve kişileştirme. Dördüncü sorumuzun A şıkkına bakalım. Aşağıdaki hikayenin olay örgüsü, kişi, zaman, mekan, anlatıcısını yazınız. Gençler, bir hikaye var. Unsurları yönüyle değerlendireceğiz. Bakalım. Elif okuldaki en sevdiği defterini kaybetmişti. O defterin içinde hayalini kurduğu hikayeler, çizimler ve kendi yazdığı şiirler vardı. O sabah sınıfa geldiğinde çantasını açtı ama defteri bulamadı. Kalbi sıkıştı, gözleri doldu. Ayşe Hanım Elif'in üzgün olduğunu fark etti. Bir sorun mu var Elif diye sordu. Elif başını eğdi. Defterimi bulamıyorum öğretmenim. Dün teneffüste parkta yazıyordum. Sonra eve gidince yoktu. Mert hemen atıldı. Ben bugün parka giderim. Belki oradadır. Okuldan sonra Mert Elif'le birlikte parka gitti. Rüzgar yaprakları savuruyordu. Bir bankın altında yaprakların arasında kırmızı bir defter parlıyordu. Elif koşarak aldı, sayfaları çevirdi. Yazıları biraz dağılmış olsa da hepsi oradaydı. Elif, defterini bulduk dedi Mert sevinçle. Elif gülümsedi. Gerçek dostlar kaybolanı bulmamıza yardım eder dedi. O günden sonra Elif defterini her zaman çantasına koymadan parktan ayrılmadı.
Gençler, burada olayımız ne? Elif'in defterini kaybetmesi ve arkadaşının yardımıyla defterini bulması. Mert yardım ediyor, defteri buluyorlar. Kişiler kim? Elif, Elif'in öğretmeni Ayşe Hanım, bir de Elif'in arkadaşı Mert. Olay nerede gerçekleşiyor? İlk önce okulda, daha sonra da parkta defteri arıyorlar. Parkta gerçekleşiyor. Zaman ne zaman? Bir sonbahar günü gençler. Anlatıcısı kim? Üçüncü kişili anlatım. Üçüncü kişili anlatım kim? O. Gördüklerini bize anlatıyor. Bu hikayenin konusuna bakalım arkadaşlar. Bu hikayenin konusu bir çocuğun kaybettiği defterini dostunun yardımıyla bulması. Ana fikri ne? Verilmek istenen mesaj ne? Gerçek dostluk zor zamanlarda kendini belli eder, değil mi? Evet. Gerçek dostumuza zor zamanlarda yardımcı olmalıyız. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki paragrafın ana düşüncesini belirtiniz. Hayvanlar da bizim gibi yaşayan, hisseden canlılardır. Onlar doğanın bir parçasıdır ve dünyayı güzelleştirirler. Hayvanlara zarar vermek hem vicdansızlık hem de doğaya ihanettir. Onlara sevgi, şefkat ve saygı göstermeliyiz. Her canlının yaşama hakkı vardır. Bu yüzden hayvanları korumalı, onlara iyi davranmalı ve birlikte barış içinde yaşamalıyız. Ana fikir ne? Hayvanları korumalıyız. Hayvanları korumalıyız. Hayvanları korursak dünya güzelleşir, değil mi? Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlede geçen şaşkınlıkla kelimesinin anlamını cümleden hareketle tahmin ediniz gençler. Burada yazılınızda da böyle cümle verecek arkadaşlar. O kelimenin cümlede ne anlama geldiğini soracak. Bakalım. Kapının önünde kocaman bir hediye paketi gören Tuğçe şaşkınlıkla etrafına baktı. Burada şaşkınlıkla ne? Şaşırarak, beklemediği bir duruma anlam veremeyerek, değil mi? Şaşkınlıkla anlamı vermiş gençler. Şaşırmış. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlede geçen garip ve korkuyla kelimelerinin anlamını cümleden hareketle tahmin ediniz. Gençler, garip ne demek? Bilinmeyen, değil mi? Korku kelimesi de nedir? Heyecanlanmak, korkmak anlamında kullanılıyor. Buraya bakalım. Aşağıdaki cümleleri gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam yönünden değerlendiriniz. Gerçek anlam neydi? Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamıydı. Somuttu ve sözlükteki anlamdı. Mecaz anlam ne? Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdı. Genellikle şiirlerde, deyim ve atasözlerinde, söz sanatlarında mecaz anlam söz konusuydu. Terim anlam neydi? Sanat, spor, edebiyat ya da herhangi bir bilim dalıyla alakalı sözcüklerin o bilim dalıyla alakalı kullanılmasıydı.
Bakalım. Arkadaşım kitaplara gömülmüş araştırma yapıyordu. Kitaplara gömülmek gençler nedir burada? Mecaz anlam. Mutfaktan mis gibi börek kokusu geliyordu. Mis gibi börek kokusu. Gerçek anlam. Gerçek hayatta olur. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Matematik, geometri terimi mi var? Evet, terim anlam, bilimsel anlamda kullanılmış. Bu güzel haber içimi ısıttı. Gençler, sobanın ısıtması falan olsaydı gerçek anlam olurdu. Ama haberin içimizi ısıtması nedir? Mecaz anlam. Maçta hakem offside kararı verdi. Hakem, maç, offside bunlar nedir? Futbol terimidir. Terim, anlam. Hep soğuk havada dışarı çıkıyor. Soğuk hava, gerçek, gerçek anlam. Soğuk tavırların öğrencilerin dikkatini çekti. Soğuk tavır. Nedir? Soğuk tavır, mecaz, anlam. Doktor ameliyattan önce hastaya narkoz verdi. Doktor, ameliyat, hasta, narkoz bunlar nedir? Terim anlamdır. Tıp terimleri değil mi? Kardeşim sert bir yastıkta uyuyor. Sertlik, yumuşaklık. Gerçek. Gerçek anlam. Bu oyun 4 perdelik bir komedidir. Oyun, perde, komedi nedir burada? Terim, anlam. Ama deseydi ki annem evin perdelerini yıkadı. Oradaki perde nedir? Gerçek anlam. Gençler, sorularımız burada bitiyor. Sınavda başarılar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.